Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Şurada iki tane mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. İki insana bir araya gelip bir konuşma yapacağınız arkadaşlar. Yani uzun zamandan bu yana görüşmediğiniz biri oturarak bakın uzun uzun böyle konuşma yapacağınız görülüyor arkadaşlar. Sanki bir çay içme, bir yemek yeme bir durumunuz olabilir arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. Fincanınızda. Bakalım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu fincanınız içi tertemiz çıkmış arkadaşlar. Böyle bakalım. Şu yoğun olan yerden. Arkadaşlar şurada bir böyle var, görüyor musunuz? Açan bir lale görüyorum. Kocaman bir lale. Lalenin üzerinde de bir insan var arkadaşlar. Sanki böyle duruyor. İki eli dolu, yani nereye gideceğini bilemeyen bir insan var arkadaşlar. Bakın sizinle aranızda mesafe girmiş bir insan olarak görülüyor. Şöyle bakınca da arkadaşlar bakın şurada dimdik ayakta duruyorsunuz. Önünüzde de balık var. Kısmetiniz önünüzde. Sanki bir şeyleri kazanmak da olabilir arkadaşlar. Böyle elinizdekini yukarı kaldırdığınız bakın görüyor musunuz? Sanki böyle bir şeyi kazanıyorsunuz. Bir hediye, bir şey gibi arkadaşlar. Sanki devlet dairesinde istediğiniz çok önemli bir şey de olabilir. Uzun zamandan bir yana beklemişsiniz. Şöyle bakınca arkadaşlar çok yorulmuşsunuz. Bakın adınızda S harfi varsa birilerini böyle işinde böyle eksiklikler, yani eksilerini gizliyorsunuz arkadaşlar. Böyle eksileri gizleyerek artıları fazlalaştırarak birini bakın elinizi altında tutmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ama çok yorgunsunuz. Bakın yoruluyorsunuz, uykunuz, geceniz gündüzünüz birbirine karışmış olarak görüyorum arkadaşlar. Bakın bu insanı ne kadar şey yapıyorsunuz, seviyorsanız bakın bunun geleceğine düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu insan adında da V harfi görüyorum, R harfi var, V, R ile başlıyor arkadaşlar. Adında soy isminde olabilir. Karşı tarafta yani size karşı boş değil ama birazcık daha bencil hareketleri var arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bir düşünceler var arkadaşlar. Şurada da bakın bir erkek görüyorum sanki. Bakın oturuyor. Düşünceli hali var arkadaşlar. Bakın bunun hayatına, kısmetine çıkan insanlar oluyor. Bakın kısmet çıkıyor sanki karşındaki insan aile şartları, yani aile sorunlarını görerek istemediği görülüyor. Sanki bu erkek annesine beraber yaşıyor olabilir arkadaşlar. Babasıyla beraber yaşıyor olabilir. Yani sürekli bizimle kalacak diyor olabilir. Karşı taraf da böyle Hayatına gelen insanlar bu sorumluluğu almaktan kaçındığı çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın kilit var arkadaşlar. Kilitlenmiş bakın. Bir işleriniz ertelenmiş, kilitlenmiş arkadaşlar. Yani sizin işinize, olduğunuz mevkiye arkadaşlar. Yani olduğunuz işe, olduğunuz bir ilişkide olabilir. Buna kilit vurmaya çalışan yani insanlar var arkadaşlar. Bu sizin sevgiliniz olabilir. Sevdiğiniz insanın adında T harfi varsa arkadaşlar, böyle aranıza böyle durgunluk yaşadığınız, şu anda arada başka biri de girmiş olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın sanki böyle uçan balonda sizsiniz arkadaşlar. Böyle küçük bir kız gibi çıkmışsınız şurada arkadaşlar. Uçan balon gibi bakın. Balonda uçuyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir şeylere yukarıdan aşağı fırlattığınız çıkmış arkadaşlar. Artık geçmişi her şeyle, yani iyisiyle kötüsüyle sileceğiniz, yani silip şey yapacağınız yeniden bir başlangıç. Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Böyle görüyor musunuz? İçinizde sıkıntılardan arınacaksınız. Şöyle bakınca şurada İ harfi görüyorum. L harfi var arkadaşlar. Adında soyadında bir insan var zaten, sizden bu insanın farkındasınız arkadaşlar. Birbirinizden etkilendiniz. Yani birbirinizden hoşlandığınız çıkmış arkadaşlar. Bakın yan yana gelemiyorsunuz. Aynı yolda yürüdünüz. Aynı çizgi yani bakın. Sanki aynı bir yerde yaşıyorsunuz. Yakın yani arkadaşlar. Yürüyüşünüz var, duruşunuz var. Aynı yolda paylaştığınız da çıkmış arkadaşlar. Şurada da bakın bir kadın görüyorum. Bebek arabası arkadaşlar. Sanki bebek arabasının kenarına da bayrak astı. Bakın bayrağı bebeği de koymuş. Bayrağı da asmış. Arkadaşlar bir yerlere yani kafasını dağıtmaya, yani belki dışarı çıkmaya çalışan böyle çok sıkılan bir insan var. Bakın bunun evine siz misafir getireceksiniz. 3 kişi sanki bakın burada. Devlet dairesinde de bir işiniz var. Bayraklı yer arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın bayraklı yer, yani sanki buraya giden bir sürü insan var. Bayraklı yerde işiniz olabilir. Arkadaşlar burada da bakın sanki göbeğinizde kabarmış göbeğiniz, sanki karaciğer sorunları yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli olun. Yediğiniz içtiğinize çok dikkat edin. Böyle az yemek yiyorum ama çok böyle ağrılarım oluyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar şurada görünce bakın Yunus balığı görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur bakın. Bembeyaz bir Yunus balığı var arkadaşlar. Şurada çok güzel de çıkmış. Yunus balığınız var bakın. Bembeyaz arkadaşlar. Çok güzel böyle bir kısmetiniz ayağınıza kadar geleceği görülüyor arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz böyle Sanki içinizde sıkıntıları atacaksınız gibi arkadaşlar, kaplumbağa var. Bakın yıllardır bekarım ben, yıllardır evlenemiyorum. Birini hayatıma alayım hemen bakın yalnız kaldınız hemen de ya siz terk ediyorsunuz, karşıdaki insanı bir olumsuz karakterlerin hemen farkına varıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Karşı tarafta kendini düzeltecek gibi arkadaşlar. Sanki böyle size aşık olarak da görülen bir insan görüyorum ben burada. Şurada bakın bir insan oturuyor böyle. Arkada da bakın şurada. Görüyor musunuz? Böyle bavul gibi sanki. Bavul da var sanki arkadaşlar. Biri bir yerden bir yere taşınmaya çalışıyor olabilir. Yani sanki bu sizin evinize de taşınmak istiyor olabilir arkadaşlar. Bir sürü harfler çıkmış. Bakın burada İ var, S var, C harfi görüyorum. Aynı ortamda sizin evinize taşınmaya çalışıyor da olabilir ama ki siz bak dur diyorsunuz. Elinizi böyle kaldırarak dur. Olduğun yerde sanki bir iş ortamı da olabilir. Böyle durum. Arkadaşlar şurada da terazi var. Bakın terazi iki pellesi var arkadaşlar. Sanki sizin taraf değil karşı tarafın şeysi çok böyle baskın olduğunu, onun için de kendinizi içinize çektiğiniz, yani kendi kendinizi bir kenara çektiğiniz görünmüş arkadaşlar. Şurada da bir güzel kuşunuz var. Müjdeli haberleriniz var arkadaşlar. Şurada bir erkek görüyorum. Bakın. Bundan da gelecek bakın müjdeli haberiniz var arkadaşlar. Yani zaten sizi takip eden bir insan olarak da görüyorum karşı tarafta. Arkadaşlar böyle bir durum var. Bakın bu insandan zaten konuşacak gibisiniz. Burada da bakın sanki böyle anka kuşu gibi arkadaşlar. Kuşun üzerinde de böyle küçük tavşan var. Yeni aşklar, yeni başlangıçlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. Devlet dairesinden beklediğiniz haber var arkadaşlar. Artık 6 tane kapıya gittim yani. 6 kapıdan da hepsi bakın. 6 tane kapıya gittim. Hiçbirinden bir güzel haber yok diyorsanız. İkili vakitlerde çok güzel haberiniz var. Bakın 2 2'ye çıkmış ikili vakitlerde, üçlü vakitlerde bir buluşma bir yere getiriyorsunuz. Bakın devlet dairesi gibi arkadaşlar. Burada bir konuşmanız var. Böyle durumlar var. Canlarım şurada bir erkek var. Bakın bu erkek çıkmış. Elinde de birini tutmaya çalışıyor. Bakın. Birini tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Geçmişte kalbini kırmış biri olabilir. Hayatından çıkarmak istediği biri olabilir. Bir şans birbirine istemiş olabilir arkadaşlar. Bakın siz de bu insandan hoşlanıyor olabilirsiniz. Bu insana karşı bir duygularınız var olabilir. Ama size geldiği zaman siz anlamamışsınız ki bu insanı anlamadığınız gitti. Bakın karşı tarafın da eline aldığı görülüyor ama ki arkadaşlar bunu aşağı koyacağı, yani artık bıktım, artık çekemeyeceğim diyen bir durum var arkadaşlar.
Şurada da bakın eşeğe kafası görüyorum arkadaşlar. Siz de görüyor musunuz? Yani eşek kafası çıkmış yani. Emeklerimin karşılığını alamayayım. Emeği en çoğunu ben yapıyorum. Yani karşı taraflar geliyor. Hiç benim hakkımda bir şey demiyorlar. Yani örneğin bir şeyler alıp geliyorlar. Hepsini kendileri götürüyor. Bana bir parça halinde bir şey bırakıyor diye üzülüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bir karga çıkmış arkadaşlar. Karga sürekli böyle sizin arkanızdan dedikodunuzu yapan, sizin ağzınızı arayarak karşı tarafa şey yapan bir kadın olarak olabilir, erkek olabilir arkadaşlar. Size uyan kısmını alın. Ama bakın bu insan şu anda sırt sırtına iki tane böyle koca taş altında kalmış arkadaşlar. Bu size kötülük yapan insan iki tane kayıp yaşamış olabilir sanki. Böyle bir durum, çünkü çok böyle acılar içinde kıvran diye çıkmış. Yakın arada bakın bir kutlama arkadaşlar. Eskiden hayatınızda olan biri, bakın şurada kaplumbağa var. Kaplumbağanın önünde oturan bir insan. Onun altında da çiçek var bakın arkadaşlar. Bir güzel bir çiçek üstünde notu ile gelebilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Karşı tarafta yaptığı hatalarının farkına varmış sanki, böyle bir durum var. Bakın yalnız kaldığı zaman çok da farkında yani. Bakın şurada eli burada, ayağı burada, bakın yukarıdan yani bir tek bir insan kaç tane insanı idare etmeye çalışırken arkadaşlar hepsini de elinden uçurdu bakın. Pardon, bir sürü kuşun da uçurduğu çıkmış bakın arkadaşlar. Eline gelen kısmetlerini uçurduğu çıkmış arkadaşlar. İki insan bakın birbirini affetme, aynı yolda yürüme durumu var arkadaşlar. Şöyle bakınca yeni tanışma ortamlar var. Yeni tanışma durumu olabilir. Şurada biraz balık etli, biraz toplu bir bayana da benziyor arkadaşlar. Oturduk yerde dua ettiği görülüyor. Bakın bir kısmetlim kapalı diyorsa bakın kısmetler açılacak gibi dualar var. Şurada da bakın arkadaşlar yeni doğmuş bebek görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Bebeğiniz var arkadaşlar. Bakın çok güzel çıkmış. Bebeğin yanında da böyle küçük kaplumbağa görüyorum arkadaşlar. Bir evlilik, evlilikten sonra bir çocuğa karışma, bir yuva kurma arkadaşlar. Böyle bir durumunuz var gibi. Şurada da bakın bir sürü insan, bakın şurada bir su kenarı gibi, sanki böyle akan su gibi arkadaşlar. Bir sürü bakın hayvanlar var küçük küçük bakın. Şurada kenarda bir köpek görüyorum. Şurada bir şey var arkadaşlar. Su içinde sanki balıklar var. Böyle kısmetli arkanızda bıraktığınız kötü olaylardan arkadaşlar artık kısmetli şeylere geçiyorsunuz. Ay, böyle bakınca S harfinden güzel haberiniz var. T görüyorum arkadaşlar. Böylesinden T. Böylesine bakınca F harfi T'ye de benziyor arkadaşlar. Bir araya gelmeniz. Bakın bir sürü bir araya gelememişsiniz. Yani bir sürü bir araya gelip konuşmak istemişsiniz arkadaşlar. Bakın bir sürü yollar, yolların her kenarında size engeller olmuş. Yani yola çıktınız, bu insanı göreceğim dediniz. Aynı bir yerde de çalışıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ne zaman birinden konuşmak istiyorsunuz, her zaman bakın önünde engel olduğu çıkmış arkadaşlar. Konuşamadığınız var.
Bu insanlar bir araya gelip konuşmanız var arkadaşlar. Böyle bakınca bakın çadır gibi böyle tek tek katlı evler arkadaşlar. Böyle bir yere bir gidebilirsiniz. Yani bir durum var, olumlu olarak çıkmış. C harfi var arkadaşlar. Adında soyadında C harfi olan birini hayatınıza alabilirsiniz. Yeni bir şeyler başlayacaksınız. Arkadaşlar dua ediyorsunuz. Bakın yurduğunuz, oturduğunuz yerde dualarınız var. Şurada yuvarlak şişmiş balonlar var arkadaşlar. Sanki bir açılışa da benziyor, bir düğüne de benziyor. Görüyor musunuz? 5 rakamı var böyle. Bakınca 5 görüyorum. Böyle bir kutlama gibi yere katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel çıkmış. Yani sizin kalbinizi kıran bir insan var arkadaşlar. Geçmişinizden gelmiş H, L, T harfi görüyorum. Bu insan bakın sizin kalbinizi kazanacak. Yani tamamen bitiş falan diyemem. Yani aranıza mesafe girmiş. Belki hiç de konuşamadınız arkadaşlar. Dışarıdan beğendiğiniz biri de olabilir. Balonlar gördünüz mü? Şişirilmiş balonlar, bir sürü şeyler içinde bakın. Dimdik ayaktasınız. Bu insan da oturarak size özür mü diliyor? Belki evlilik teklifi de gelebilir arkadaşlar. Uzun zamandan bu yana beklediniz. Böyle durum var canlarım. Şurada da bakın elinizle bir yol göstermeye çalışıyorsunuz. İnsanlar karşı tarafta görüyor musunuz? Zaten yolu biliyor arkadaşlar. Yani yol göstereceksiniz. Beyaz döve var. Döve yani taşınma olayınız var. Yol göstereceksiniz arkadaşlar. Ama da biraz da finansal yani para konusunda da yardımda bulunacaksınız. Onun için de sizi yola koyacaklar gibi gibi çıkmış arkadaşlar yani. Şurada iki rakam var arkadaşlar. İkili vakitlerde bakın bir insana bir konuşmanız var. Bir arabayla gelen kapınıza kadar gelerek sizinle konuşmak isteyen bir insanı görüyorum. Canlarım bakalım neler çıkacak. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan dostlarım çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Benim büyümemize yani yeni açtım bu kanalı biliyorsunuz. Hızlı büyümemize sebep oluyorsunuz. Beğenip yorum yaptığınız elleriniz parmaklarınız dert görmesin arkadaşlar. Bütün evrenin olumlu güzel falları sizler için gelsin arkadaşlar. Olumsuzunu da evreme yollayın arkadaşlar. Bakın. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle sanki her bir insan. Arkadaşlar bakın aynı çatı altında hepimiz mutluyduk. Biz aynı çatı altında büyüdük. Hepimiz mutluyduk. Şu anda bakın geçmişte halinizden memnundunuz. Şu anki halinizden hiç memnun olmayan biri olarak çıkmışsınız. Her kaç tane insanız, kaç tane kardeşiz. Hepimiz de kendi yollarımızı çizdik. Birimizden birimize fayda gelmiyor. Bakın görüyor musunuz? Böyle ne kadar da mutluyduk. Aynı ortamda büyüdük. Birbirimizle iyiydik arkadaşlar. Şu anda aralarınıza mesafe girmiş. Kardeşler de olabilir arkadaşlar. Sanki kardeşler gibi bakın. Mal mülk gibi bir durum var. Şurada da bakın.
Ağaç var arkadaşlar, böyle kocaman bir ağaç, yani kökünden anne baba evi sanki oraları yad alıyor olabilirsiniz. Çok güzel yaşantımız olmuş ya, şu andaki yaşama bak diye olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakınca da bakın böyle müzik çalan bir insan var. Bakın kendi çevresinde kendi şeyini kabuğuna çekilmiş bir insan müzik çalıyor arkadaşlar. Kendi durumunu, kendi şeysini, yani böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada bir arsa gibi bir ortam var arkadaşlar. Sanki bu arsa hobi bahçesi gibi bir şeyler yaptırmayı düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle alınca da çok mutlu olacağınız görülüyor arkadaşlar. Şurada bir yol, böyle su üzerinden geçen bir köprü görüyorum. Burada da bakın buluşmanız var. İki insan birbirini bayağı beklemiş arkadaşlar. Bir buluşma, bir başlangıç da olabilir. Arkadaşlar böyle bir durum var. Şurada da arkadaşlar bir sürü bakın. Bir sürü kalabalık ortam, yani kalabalıklar içine girebilirsiniz ama dikkatli olun arkadaşlar. Bu kalabalıklar size iyi gelmeyebilir. Nazara göze yakınsınız. Çok çok bakın nazarı göze, şu an yıldızınız çok düşük olarak çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Dikkatli olun arkadaşlar. Aile büyüklerinden olan bir kadına bir destek görebilirsiniz. Yani sizin yerinize karar almış, biraz sınırlanabilirsiniz. Bir bakmışsınız sizin lehinize olacak gibi gibi. Canlarım, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.